Ceza sahası kalabalık. İşaret geldi. Vuruş, gol! Kaptanıyla gülüyor Gülsuyu Spor. Yine duran toptan attılar. Yine köşe vuruşundan attılar. Ters ceza sahasına baktı yine. Türker sert bir orta kale sahasına karambol anı. Top boşta kaldı o bölgede şimdi. Mevlüt gol! Gol gol gol! Ensar şimdi çevirdi içeriye, gol! Mehmet Aydın! Sen araya girdi, pasını verdi Eren Sarıkaya. Enes solda pas istedi. Pas geçti. Enes kontrol etti, vurdu, 4-0 oldu. Enes Ocak! Enes Muhammed koşuyu gösterdi. Muhammed'e pas. Muhammed ceza sahasına sokuldu. Yerde kaldı, penaltı. Enes kaleci Fatih'le karşı karşıya. Enes geliyor. Enes top ağlarda 5-0.